YusufTe videoları kurgu ve kopya mı? Tamam, hemen öyle demeyelim ama elimde kanıt niteliği taşıdığını düşündüğüm bazı anlar var. YusufTe'nin videolarında öyle yerler var ki sanki birebir Dream'den kopyalanmış gibi duruyor. Bir önceki videoda bazı kesitleri gösterip fake olup olmadıklarını konuşmuştuk. Bu videoda ise bazı klipleri gösterip bu hareketlerin Dream'den birebir kopyalanıp kurgulandığı ile ilgili yorum yapacağım. Tabi ben ne dersem diyeyim beni linç eden bir kitle gene videomu saldıracak. Tabi ben bunun farkında olarak ilk videoyu yüklemiştim. Beklediğim gibi de bayağı bir linç yedim. Lufester benden bahsettiği bir videoda kimsenin niyetinin kötü olmadığını söylemişti ama o adama bile kötü yorumlar yazanlar olmuş. Hey siz, gerçekten çok komiksin. Bu videoya yazdığınız yorumları da katıla katıla gülerken okumaya devam edeceğim. Yanlış anlamayın, güzelce karşı çıkanlar, açıklama yapanlar ya da bana katılanlara bir sözüm yok. YusufTe zaten kötü oynuyor falan da demedim. Yahu Yusuf T'nin katıldığı UHC turnuvasının adminiyle yorumlarda kavga eder mi dersiniz? Videoyu silmemi söyleyenler mi dersiniz? Ya da boş boş ne dediğini kendi bile bilmeyen kişiler mi dersiniz? Bir de o videoyu izledikten sonra gelip başka videolarıma sallayanlar da var. Ne diyor kendisi de bilmiyor. Ne yaşıyorsunuz kardeşim? Lan Lufester'in videosuna şaka yorum attım öylesine. Oraya bile gelip bana saldırmışsınız. Neyse kafanızı çok ağrıttım. Gelin kesitlere geçelim. İlk kesitimiz 2 Netherite tanka karşı oyunu bitiriyorum final videosundan. YusufTe klasiktir, blokla yukarı çıkıyor. Diğerleri de çıkıyor. Sonra YusufTe suya atlıyor. Onlar da tam atlamış düşerken sünger koyup onları öldürüyor. Wow, gerçekten çok havalı. Ama bir yerden tanıdık geldi mi? Bu hareket bildiğin Dream'den çakılmış ve videonun tam o kısmına kurgulanmış. En azından ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu kadar benzerlik biraz fazla. Zaten burada verdikleri tepki de bence çok yapay.
Öleceksin. Yes! Hayır. Yes! Hayır. Abi nasıl oldu? Oha!
İkinci kesit ise gene Netherite Tank videosundan. Wow, olaya bak. Bir yerden tanıdık geldi mi? Evet. Bildiğin Dream'in videosundan çok yakın bir benzeri. Tamam diyebilirsiniz, aynı olay denk gelmiş. Ama nasıl bu kadar aynı denk gelebilir? Tamam, öbür kesite geçelim, daha iyi anlayacaksınız. Üçüncü kesit de 3 avcıya karşı olan videodan. Wow, bu hareketi zaten birçok YouTuber yaptı. Ama hareketi popüler yapan ise Dream. Ve bildiğin her şey aynı. Ve şöyle bir durum var. Arkadaşlar, Yusuf T'nin videolarında her şey çok doğal ilerlerken genelde böyle havalı ayarda bayağı bir kesme oluyor ve herkesin tepkileri çok yapay oluyor. En azından bana öyle geliyor. Dördüncü kesit Dream'den çakma değil ama bana tamamen kurgu gibi geldi. YusufTe vs 3 avcı videosundan. YusufTe dağa çıkıyor ve odun kesiyor. Yanına Koston geliyor. Yusuf T'nin zırhı falan hiçbir şey yok ama vurup öldürmek yerine TNT patlatıyor. Sonra bir iki tane vuruyor. Sonra videoda bir kesme var. Koston ortadan kayboluyor ve bir anda YusufTe çok havalı bir MLG yapıyor. Wow, olaya bak. Her şeyde wow diyorum. Neyse. Bence arkadaşlar burası komple kurgu. Böyle bir aksiyon anından neden ara kısmı kessin ki?
Çünkü yarım bir kalbi falan kalmış. Ayrıca canı zaten az. Herkes biliyor ve diğer herkes nerede? Son olarak ise hain videosuna değinelim. İlk video gayet güzeldi ve YusufTe ise masumdu. Videodakilerin de videoda olduklarından haberleri yoktu. YusufTe öylesine kayıt aldığını da zaten Instagram'dan söylemişti. Ama ikinci videoya gelirsek. İşte bu video tamamen olmasa bile kurgu. Bu sefer video sahibi hain. İki taraftan da videoyu çekelim demişler bence. Hatta bir yerde Koston şöyle diyor.
Abi şöyle söyleyeyim, ben şu anda sadece şey olduğu için, video sahibi de sen olduğun için seni yaşatmak yani şu anda amacım genel olarak her zaman.
Abi seni kutsuyorum. İyi izle bak.
Abi güven kasıyor ya.
1, 2, 3 kutsadım.
Ve herkes videoda olduklarının farkında. Herkes daha bir yapay davranıyor zaten ilk videoya göre. Bu videoda gösterdiğim kesitler bence YusufTe'nin Dream'den birebir kopyaladığı veya kurgu olduğunu düşündüğüm kısımlar. Başta söylediklerimi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Güzelce yorumlarda konuşalım. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? O zaman ben kaçtım. Görüşürüz. Muah.